Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin dört model Honda C R V. Aracımıza dokuz inç Android cihazımızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şu şekilde. Aracın ilgili hatlarını dolaşan özel bir çerçeve kullanıyoruz. Bu çerçeve dörtlü tuşun içerisine alıyor. Havalandırma mazgallarını içine alır kısımda. dokuz inç cihazımızda fit kablo olarak böyle fiziki bir görüntü ortaya çıkarmış oluyor. Bu birinci konuydu. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapılarını bozmadık. Birebir karşılıklarını kullandık. Olası orijinalle dönüş yaptığında herhangi bir problemle karşılaşmayacak kullanıcı. Bir orijinalliği korumak adına bir dokunuşumuz direksiyon simidinin sol iç tarafında bulunan dört fonksiyonlu direksiyon kumandasının dördünde cihaz üzerinde sorunsuz bir şekilde çalıştırmış olduk. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites aldığımız zaman kameramız devreye giriyor. Birazdan kameranın tüm detaylarını da size anlatacağım. Boş ya da ileri vites aldığımız zaman da otomatik devreden çıkmış oluyor. Tekrar etmek gerekirse aracımız iki bin dört model Honda C R V. dokuzuncu cihazımızı entegre ederken bir adet özel çerçeve kullandık. Konnektör yapılarını bozmadık. Direksiyon kumandalarını çalıştırdık. Geri görüş kamerasıyla montaj tamamlanmış oldu. İlgili kısma da U S B kısımlarının kablolarını çekerek burada böyle fabrikasyon bir görüntü oluşturmuş olduk. Cihazımız araca neler kazandırıyor? Öncelikle Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz sunuyor. Şu anda CarPlay arayüzündeyiz. Spotify'dan bir müzik açarak direksiyon kumandalarını gösterelim. Ses açma, ses kısma, şarkı ileri geri,
Spotify Premium'la.
cihaz üzerinde kurup kullanabilecek Yandex vesaire gibi. Üçüncü tür navigasyon ise günlük hayatta en çok kullandığımız konum mantığını ilgili kısımdan hem Android Auto'da hem de Apple CarPlay'de kullanacak. Gece gündüz far modları da sorunsuz bir şekilde çalışmış oluyor. Telefonla görüşme ve telefonla müzik aktarım için Bluetooth altyapısı. Biraz önce ilgili kısma çektiğimiz flash bellekler üzerinden ilgili ikona dokunduğum zaman müziklere klasörlerimizi gösteriyor. İlgili ikona dokunduğum zaman da yine klasörlerden seçimimizi yaparak videolara erişim sağlatabiliyor. Yeri gelmişken belirtelim, cihazımız bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi Q L E D ekran kullanıyor. Aracın değişik açılarına bakıldığı zaman kesinlikle görüntü kaybı yaşatmaz ürünümüz. Kullanıcıya günlük hayatta akıllı telefonlardan aldığımız o hissiyatı da sorunsuz bir şekilde sunmuş oluyor.
Android işletim sistemine sahip ürünümüz. Yine Play Store hesabı üzerinden oturum açıldığı zaman kullanıcı dilediği uygulamaları, YouTube gibi uygulamaları internet paylaşımı yaparak sorunsuz bir şekilde aracında kullanmış olacak. Bir eklentimiz geri görüş kamerası olduğunu söylemiştik. Geri görüş kamerasında şöyle birden fazla detay var. Sırasıyla anlatalım. Şuradan video açık olduğunu düşünelim. Şöyle bir senaryo üretiyorum. Yüksek sesle müzik dinliyoruz. Geri vites aldık. Ses tamamıyla kesildi. Kullanıcının dikkatini dağıtmaması için. Kullandığımız kamera analog H D bir kamera. Arkadaşım kamerayı konumlandırdığımız yerinde video içerisinde paylaşacak konumunu. Kameramızda şöyle bir detay da var. Referans çizgilerini bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Kaydettiğimiz zaman o kayıtta kalacak. Kullandığımız kamera analog H D bir kamera, I P altmış sekiz su geçirmez, uzun ömürlü, soluksuz bir kamera. Bu özelliğiyle vites aldığımız zaman da devreden çıkacak. Müzik kaldığı ses seviyesine de çıkmış olacak. Müzik işleme yeteneği dört çarpı elli watt, dört hoparlöre elli watt değerinde güç gönderiyor. Hazır equalizer'ların haricinde kullanıcı equalizer'larına sahip D S P zaman aralığı girilen bir altyapısı var. Böylelikle müzik kalitesini çok keyifli hale getiriyor. Aynı zamanda birden fazla amplifikatör kurulum içinde altyapıda amfi çıkışları da mevcut cihazımızın. Bu işlemleri yaparken ürünümüz hangi donanımda çalışıyor ondan bahsedelim. T S on sekiz platformu bu işte en stabil. T S on ile birlikte en stabil platformlar. M T K, T üç ya B iki yüz gibi platformların çok üstünde performans sunuyor. Kendini kanıtlamış bir platform altyapısı. dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt dahili hafızası var ürünümüzün. bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi, biraz önce bahsettiğim gibi Q L E D ekrana sahip cihaz. Aracımız iki bin dört model Honda C R V. Böylelikle montajımızı tamamlamış olduk.